Of. İş yok, güç yok. Tıkılıp kaldık burada. Efendim Mustafa.
Celal'cim nasılsın?
Sağ ol Mustafa, iyiyim.
Teklifimi düşündün mü?
Düşündüm Mustafa. Ama şu anda seninle çalışacak vaktim yok. Yine de teklifin için sağ ol.
Aman canım, hemen kestirip atma Celal.
Kararım kesin Mustafa.
Celal'cim sen de çok iyi biliyorsun ki bu işlerde kesin karar diye bir şey olmuyor. Neyse sonra konuşuruz, tamam? Hadi bay bay.
Tamam. Yine de sağ ol Mustafa.
Siz çağırınca işimizi gücümüzü bırakıp geldik Mustafa Bey. Hayırdır, bir durum mu oldu?
Yok, o kadar önemli bir şey değil. Bu Celal'in size ne kadar borcu var?
Celal Demirhan'ın mı?
Evet, ta kendisi.
Vallahi size nasıl söyleyeyim Mustafa Bey ama ödeyebileceğinden daha fazla ya.
Tamam, o zaman bütün borcunu ben devralıyorum.
Sizin bildiğiniz elbet bir şeyler var ama emin misiniz Mustafa Bey?
Evet, eminim. Tabii benim de bazı şartlarım olacak. Beni kırmayacağınızı düşünüyorum.
Ne gibi şartlar?
Celal Demirhan borcunu benim devraldığımı asla bilmeyecek. Siz ona bize yavaş yavaş ödersin diyeceksiniz.
Nasıl isterseniz. Size soru sormak haddimize düşmez ama Mustafa Bey, merakımı mazur görün. Sizin bu Celal'a ne alıp veremediniz var Mustafa Bey?
Eski bir mesele. Bana ait bir şey almıştı. Hadi gidin şimdi, dediklerimi aynen yapın. Hadi göreyim sizi.
Peki Mustafa Bey.
Efendim Şule Hanım. Ozan mı? Tamam, 5 dakika sonra alın, tamam.
Mert.
Ya solistimiz de gelmiş. Bir sen eksiktin zaten.
Özgür, neler oluyor burada?
Siz gidin hemen sınava.
Ya ne oldu diyorum?
Ya Pelin olanları anlatırken Mert duydu, delirdi. Melih de ona karşılık verdi. Şimdi kavga edecekler.
Ben gerçeği öğrendim. Mert'ten özür dileyeceğim. Kavga etmesini istemiyorum.
Ya geç kaldık, sınava gitmemiz lazım.
Siz gidin hemen. Ben Mert'in yanındayım, bir şey olmayacak. Mehveş, o balığı unutma.
Tamam alıyorum, merak etme. Yürü Deniz.
Ben şu an sınava falan gidemem.
Kötü bir şey olmayacak, merak etmeyin.
Ya yürü Deniz.
Mert'le konuşmam lazım.
Ya hayır, çocuk gibi davranma. Bu sınava girmen lazım. Özgür halleder, hadi.
Evet.
Mevzu uzun değil. Fazla da kalmayacağız. Aslında biz de makul insanlarız Celal Bey. Size makul bir çözüm önerimiz var.
Evet, sizi dinliyorum.
Şimdi senin bu borcu tek seferde ödemeyeceğini anladık.
Aslında kaç kere söyledim size. Bana biraz zaman verseniz ben...
Kaç seferdir gelip gidiyoruz şirketine, bir iş yaptığını görmedik.
O zaman öneriniz nedir?
Biz seni araştırdık Celal Bey. Metini duyduk. Sen aranan bir mali müşavirmişsin.
Sağ olun.
Sana diyeceğim şu. Git kendine bir iş bul. Adam gibi. Maaşını da al. Ve daha sonra bize olan şu borcunu efendi gibi yavaş yavaş öde. Nasıl? Önerimi beğendiniz mi? Celal Bey?
Efendim Celal'cim.
Merhaba Mustafa. Ben şey için aramıştım. Teklifin için.
İş teklifi için değil mi?
Evet. Eğer hala geçerliyse
Geçerli olmaz mı Celal'cim? Tabii ki geçerli.
o zaman teklifini kabul ediyorum Mustafa.
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.